Şimdi İsa Aleyhisselam inecek mi, inmeyecek mi? Bütün kanallar, açık oturumlar bundan bahsediyor. Şimdi iki tane sapık görüş var. Bir tane sapıklar bunlar diyalogçular. Bu diyalogçular ne diyorlar biliyor musun? Papayla görüşelim, papazlarla anlaşalım, biz çok zayıf kaldık diyorlar. Papazlarla anlaşırsak belki rahatlarız. Bunlar sapıtmış. Allah bunları ıslah etsin. Böyle papalarla, mapalarla görüşerek papazlarla İslam'a bir fayda gelmez. Böyle bir şey yok. Adam senin peygamberini kabul etmiyor, dinini kabul etmiyor. Sen ona sen de haklısın diyorsun. Tövbe yarabbim. Nasıl haklı olacak ya? Zaten bizim peygamberimizi kabul ediyorsa ona uyması gerekiyor. Çünkü son peygamberdir. Onun dini kalkmış zaten ortadan. Yani ben dinler arası diyalog lafındaki tek kelimem şudur. Dinleri göster, arasını bulalım. İnne dîne indellâhil İslam. Tek din İslamsa dinler yoktur ki arası olsun. Dinler arasında diyalog arayanlar öküzün altında buzak bekleyenlerdir. Yakında doğurur. Onu alakadar etmiyorum. İslam'dan başka bir din kabul etmiyorum. İslam'dan başka bir din mensubunu da dindar, alim, rahip, haham, din adamı diye kabul etmiyorum. Allah'ın oğlu var diyen, kızı var diyen, kainatın efendisine sahtekar diyen adamlara ben gelin de anlaşalım demiyorum. Diyemem. Böyle bir şey yok. Bu batıl. Şimdi bunlar diyorlar ki İsa Aleyhisselam zaten kıyamete yakın inecek ya diyor. Bak şimdi. Zaten kıyamete yakın ineceğine göre diyor. Şimdiden İsa Aleyhisselam'ın etrafında toplaşalım Hristiyanlarla beraber. O da gelince hazır olsun. Ya bu sapıklıktır. Bu dalalettir. Bu felakettir. Allah muhafaza buyursun. Bunu kapattık. Şimdi öbürleri de diyor ki yok kardeşim diyor diyalogçulara. Siz memleketi işte misyonerlere kaptıracaksınız. Hristiyanlara hizmet ediyorsunuz. Ajansız, kandırılmışsınız. Bunlar da saldırırken bunlar da bu sefer diyor ki ilahiyat hocaları bunlar. İsa Aleyhisselam inmeyecek, böyle bir şey yok diyor ya. Bu da bu sefer mütevatir hadisleri inkar ediyor. Allah bizi ehli sünnetten yaptığına ben sabahlara kadar şükrediyorum. Vallahi hamd ediyorum sabahlara kadar. Biz ehli sünnet olmayabilirdik arkadaşlar. Şu anda öyle bir ortalık karıştı ki şu milletin hepsini ehli sünnet mi zannediyorsunuz ya? Adam diyor ki İsa Aleyhisselam diyor inmeyecek. Niye dayanarak diyorsun bunu diyor? Duvara dayanarak diyor. Lan ben Buhari'ye dayanarak konuşuyorum, sen duvara dayanarak konuşuyorsun. Profesör efendi nasıl konuşuyorsun ya?